Herkese selam, ben Sırat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İnanması güç ama max bir hesabım var. Tabii yüklenirse. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yükleniyor şu an. Ve max hesabımız burası. Bakın yetmişte yetmiş. Frank. Hayalet Şövalye Frank. Max on bir seviye. Crow. Kaptan Crow da. Bakın hepsi var aslında. Güncellendi. Buzz. Doğuştan kötü Buzz. En sevdiğim kostümlerine göre yaptım. Dondu. Heh, tamam. Başsız Stu. Mac neydi bu? Jaguar Totemi Mac. Aynen, Jaguar Totemi Mac güzel biraz. Gale, Squeak avcısı Gale. Jackie. Ultra sontajlı Jackie ve en önemlisi yüz altmış sekiz kupa ama otuz iki renk Grom. Bakın arkadaşlar altınıma bu arada. Dırı dırın dın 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 dırın. Ustalıkta bayağı geride ama. Daryl. Çarpışmaya çarpışma testi çarpışmaya hazır değil Daryl değil miydi ya bu? Neyse değişmiş. Brock. Zeus Brock tabii ki. Shelly. Star Shelly değil mi? Aynen. Yıldız Shelly, Star Shelly. Mandy. Missy Mandy. Amber. Buz Kraliçesi Amber. sekiz byte tabii. Perili Köşk tabii ki de aslında bu. Veri sekiz byte geri döndü. Chester. Orman ruhu Chester. Dynamike. Robo Mike. R T şu an oynuyorum. Kızıl R T. Hızlı silahşör Edgar tabii ki. Leon. Kurt adam Leon. Zülal Türk Dans kanalını bilen varsa ona abone olsunlar. O çünkü benim sınıf arkadaşım oluyor. Mercan Bey'le bu arada. beş kupa Bo ve Mecha Bo tabi. Bu Mecha Bo yani yüzde yüz. Ee, bunun aşağısına bakmayacağım. Neye bakacağım bir tek? El Primo. Kaplan El Primo. En sevdiğim kostümleri göre. Kerberos Tick. Bu normal insan gibi yürüyor. Normalde Tick böyle şabalak şabalak yürüyor ya.
Hem Rico Ricochet yaptıydım. Bibi neydi? Bir bakayım. Kahraman Bibi galiba, aynen. Bibi'nin çok güzel şeyi yok. Hmm, eh, Dag'ı aldım. Yeni geldi.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Mm, keeping it crispy.
Ejder Dag. Hmm, Spike'da Karanlık Lord Spike. Surge'ü hiç oynamadım. Bu arada bunu inanmayacak tek kişi var. O da Yunus. Çünkü bunu almak için Brawl Pass'in açık olması gerekiyor. Ve asıl bomba da geliyor. Dırın dırın dın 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 dırın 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 dırı dırı dırı. Arkadaşlar benim böyle bir haritam var B S üçlüleri diye. Şu an çok oynamayacağım. Bir yandan çekip yandan oynamak zor tabi. Evet, böyle bir haritam var. Bunu yap, buna katılmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken tek şey tabii ki de I D'me girmek. I D'mi de gösteriyorum hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi uzun bir süre bekleyeceğim. iki V dokuz P L Y J P U G. Evet, bunu eğer girdiyseniz zaten oyuna katılmış oluyorsunuz. Bakın şu mumya, mumya var ya, bu benim Ali diye bir arkadaşım. Bir günde bakın bin üç yüz beş kupa oldu. Ve sadece şerisi var tabi. Ay sadece şerisi diyorum. Şeyi El Primo'su ve Nita'sı var. Bir de ıı, kutudan çıktı diyor. Yani şu star ödülleri var ya, ondan çıktı diyor, Edgar'ı varmış. Bir de baksana elli kupa yirmi üç rengi nasıl oluyor abicim bu? He? Nasıl oluyor bu? yüz kırk iki bekliyor beni orada. Ve görüşürüz. Bay bay. Bu arada Yunus'a sakın söylemeyin ha. Yunus çünkü inanmaz, yalancı der. Ve hiçbir Brawl Stars çakması da bu kadar iyi olmadığına göre tabii ki de bay bay.